Soğan Buralardan alırım yarın.
Şuraya bir tane otel yapacağız. Önce abone olun, like, abone olun ha, like atın.
Zehir getiriyorum.
Ne diyorsun altı?
kırk bir aboneyiz.
Ne diyorum
Beni çok sevindiriyorsunuz. Hadi iyi seyirler. Şimdi alalım blokları öncelikle. Şöyle.
Şey poşetlerin içine bak, hangisinin içinde bilmiyorum.
Ee, şöyle.
Renginin içinde mi?
Madenci ev yapacağım şuraya bir tane.
Bakalım.
Ve madenci evini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim evi. Şöyle göstereyim bir. İçi daha bomboş. Camları ekleyeyim şimdi. Şu camları. Şu camları da ekleyeyim. Hı hı, tamamdır. Şimdi üst üste yapmamız lazım bunu. İlk katını yapacağız. Ben niye bunları koyduysam. Şey kırdık. Bütün malzemelerimizi alalım. Şöyle. Şöyle. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle. bir, iki, şöyle.
Yedi orada sincap hani.
bir, iki, üç, dört. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şöyle. Böyle, böyle. Şöyle. Böyle ikinci katını da hazırladım. Buradan olmasın. Bunları kır. Bunları ne arıyor? Şuradan merdiveni koy. Karıştırdım, pardon. Böyle, böyle bakın göstereyim. Böyle çıkıyorsun. Çıkıyorsunuz böyle üst kata. Bence çok güzel oldu. Bir, iki, üç. Şurayı da açayım. Böyle tabii. Üçüncü katta yapalım. Bir, iki, üç, dört. Şöyle yapalım. Şöyle.
Şöyle biraz hastayım da. <clears throat> Şöyle yapalım. Üç. Böyle böyle. Ne oldu lan? Şöyle ben çatıyı bitirip geliyorum. Şöyle yapar, yapalım şurayı da. Böyle böyle.
İyi olacak inşallah.
Bir, iki, üç, dört, tamamdır.
Sabri. Şimdi ben sana konum atıyorum. Gelince konuşuruz.
Şöyle. Şöyle.
Cevap versene. Kızım ne oldu gece gece?
Dört, beş, tamam. Şöyle devam edelim.
Söyle yavrum. Ne var?
Sabri.
Kızım ne oldu söylesene.
Bu maddeyi ver.
Yaralanmış baba.
Eşek siktiğimin tableti. Koy şuraya.
Bak, vay, vermiyorum bu sefer.
<laughs>
Şöyle yapalım.
Koy şuraya.
Lan geçmişim on üç yıl.
Şöyle yapalım.
Niye arıyorsun geçmişimi?
Şöyle yapalım.
Ameliyat öncesi bir
Yalnız bayağı güzel oldu. Şu yapalım.
Savaş meydanı burası. Hastane. Bu yaptığınızla hastanın hayatını riske attınız.
Şöyle şöyle öyle öyle. Öyle öyle öyle.
Yapalım.
Oo.
Yapalım.
Evleri evin içini düzenleyeceğiz.
Bu şey biliyorum ben bunu nerede?
Hazır. Oldu. Hazır. Hazır değil. Hop hop hop. Şöyle.
Şöyle altına siliyoruz. Yerine şöyle. Böyle daha iyi. Gördüğünüz gibi otelimiz hazır.
Gideceğim yer uzak.
Bütün odalarını yaptım hatta size tanıtayım şöyle. <clears throat> Fırında değiştirdim, yerine şöyle bir yer yaptım.
Benimle bir hanımefendiyi yalnız bırakmayacağını tahmin ediyordum. Ancak bu defa karşılıksız olmaz.
Şurayı yapmadım bir tek, şurayı da yapalım. Hani şey sandık sandık. Şöyle şöyle.
Birinci isteğim bu tantana bitene kadar eve, eve gelirken
Hani şeyimiz, yemeklerimiz. Şöyle koyalım yemekleri. Şöyle.
üç günde dişlerimi fırçalamamak.
Şöyle. Böyle öyle. Şöyle. Daha dağınık daha güzel.
Novak'ın yarın hastaneden savcılığa götürüleceğini öğrendik Amy.
Şöyle. Tamamdır.
Novak hastaneden savcılığa götürülürken yolunu kapatıp işini bitireceğiz.
Müşteri sonra gelir. Şöyle çıkalım.
Bu işin başında
Arkada bakın her şey yolunda gidiyor.
Silahları adamları sen seç. Yalnız mutlaka savcılığa gitmeden bu iş bitecek.
Kapıma da iki tane koruma ayarladım ben.
Kaç polisin, kaç istihbaratçının, kaç askerin öleceği umurumda değil.
Bir dakika. Mahmut. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Patron televizyon seyrediyor. Bırak da izleyeyim. Neyse ben sonra seni döverim. Sandığı, sandığı kim boşaltmış lan? Kim oldu lan elmaslarımı? Kimse, biz de bilek. Biz koruma değiliz ki. Lan siz koruma değil misiniz? Yo değiliz.
Emre, biz kahve içmeye gidiyoruz.
Ne yapıyoruz burada?
Buralar sende.
Öyle duruyoruz.
Tamamdır.
Bak döverim, ağzınızı burnunuzu kırarım. Bakın başkan korumalarına bak.
Ben de sobayı.
La yürü git buradan.
<laughs> Baban yerine.
Otel bitmiştir.
Güverim ben de elmas odaları.
Şöyle göstereyim hatta size son halini, üst, üst katlarını göstermedim ben size. Şöyle bir dakika. Şurayı kapat da hırsız girmesin.
Bunların hepsi senin emeğine ait.
Teşekkürler. Benim dışında hoşuma gitti.
Bakın burası ilk odamız. Bakın hiçbir şey yok şu an.
Çalıştığım ilk itirafçı sen değilsin.
Buraya ilk kira, kiracımız gelecek.
İtirafçı.
Peki madem öyle olsun.
İkinci otel odamız burası. Fıçı var mı? Aynen var. Yine aynısını yapmış. Yaptım buraya.
Bana silah vermeyecek misin?
Tabii ki de hayır.
Burası kral dairesi.
Sen bilirsin. Sana yardım edebilirim.
Bakın burada bir tane televizyon var. Üst katlara bakayım.
Ben sadece silah arkadaşlarımla savaşırım.
Üst katlara bir şey yapmadım. Boş.
Çok kibirlisin.
Bir şey yapmadım buralara. Buraya sahipleri gelip şey yapar.
Eğer başımı belaya sokarsan seni parçalayıp ipini çekerim. Haberin olsun.
Lan yatak koyayım üst kata lan. Ben niye koymadım buraya bir şey?
Yasa dışına çıkacağın için mi bu kadar gerginsin?
Şöyle. Be benim aklıma bir şey gelmedi de.
Gergin değilim.
Hmm.
Şöyle. Hı. Böyle güzel durdu. Şöyle bir de şöyle bir de zengin yatağını alalım şuradan.
Kimyasal silah İstanbul'da.
Şarjım kaç? Uy, azmış.
Plan değişmediyse şu an gelin doğru yaklaştığına adım gibi eminim.
Burası da manzara var.
Daha fazla bilgiye işimiz bitince ulaşacağız.
Şöyle üst kata da çıkalım.
Başka sorunuz yoksa artık gidebilir miyiz Ali Yüzbaşı?
Burası da buldum. Şöyle alalım ku kuvars merdivenini.
Aksi takdirde randevumuza geç kalacağız. Ve füzenin yerinde asla öğrenemeyeceksin.
Hadi. Hı hı. Kuvars basamağını.
Hani elden ha. Onu alıyor.
Şöyle şöyle böyle.
Sesi.
Bu çok küçük oldu. Şöyle tamamdır. Burası.
Fısladın gene fısladın.
Sen fıttı.
Buraya bakın ne yaptım. Şöyle göstereyim size. Hatta burayı da fener koyayım da.
Ben böyle
Buraya da bir aydınlatalım. Şöyle. Şuraya da dizelim. Şöyle dizelim buralara. Buraya çatıda bir dizelim. Banka görünüyor burada. Şöyle. Çok güzel oldu burası. Otelimiz tamamdır. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya kalkmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.